Adıyaman Beşpınar ormanlık alanda atılan bir izmaritten kaynaklandığı tahmin edilen yangın büyümeden söndürüldü. Mesire alanına gelen piknikçilerin attığı izmaritten kaynaklandığı tahmin edilen yangın kısa sürede büyüdü. Otların tutuşmasıyla başlayan yangın ormanlık alana doğru ilerledi.
Tamam tamam tamam.
Yangını fark eden vatandaşlar durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Olay yerine belediye itfaiye ekipleri ve orman işletme yangın müdahale ekipleri yangına müdahale etti. Çıkan yangın kısa sürede kontrol altına alınarak söndürüldü.